Şekilde gördüğünüz ÖSYM tarzı güzel bir ardışık sayı sorusunu beraber çözmeye çalışalım. Bir yol boyunca hizalanmış 20 tane toplam direk var. Yani burada 10, burada 10 tane direk bulunuyor. Kuzey yönü boyunca 3'ün katı ve ardışık çift sayılar şeklinde numaralandırılıp soldan sağa doğru numaralar artacak şekilde numaralar veriliyor. Güney yönü boyunca da 5'in katı ve ardışık tek sayılar şeklinde numaralandırılıyor. Buradaki numaralar da sağdan sola artacak şekilde verilmiş. Bu durumda A eksi B eksi 21 ise C eksi D'nin kaç olduğu sorulmuş. Şimdi kuzey yönünde hem 3'ün katı hem de ardışık çift sayılar olacaksa aslında hem 2'nin hem 3'ün katı 6'nın katı olan sayılar olacak. Soldan sağa doğru başlandığı için numara verilmeye buradaki ilk direğe 3A gibi bir numara verirsek o zaman burası 10'un 3, 6 fazlası olması lazım. Hem 3'ün katı hem de ardışık sayı olduğu için buraya 3A artı 6 diyeceğiz. Buraya ne diyeceğiz? 3A artı 12 diyeceğiz. Bu şekilde tek tek arttırdığımız zaman altışar altışar biraz fazla zaman alacak. Yani 10 tane olduğu için yine belki böyle yapabilirsiniz ama 70-80 tane ya da daha fazla direk olduğu zaman bu artışı bir algoritmaya bağlamanız lazım. Kendinizin buraya bir formül geliştirmeniz gerekecek. Bunu da şöyle düşünelim. Burası 1 numaralı direk, burası 2 numaralı, burası 3 numaralı, bu da 10 numaralı direğimiz. 2 numarada eğer biz 6 ekliyorsak, burada 12 ekliyorsak aslında direk numarasının 1 eksiğinin 6 ile çarpılmasını eklemiş oluyoruz. Burada da direk numarasının 1 eksiği 2'dir. 6 ile çarpın 12 eklemiş olacaksınız. Bu durumda burayı bulmak istersek 9.'yu 3'e artı 9 numaralı direğin 1 eksiği 8 çarpı 6 eklemiş olacaksınız. 10 numaralı direk için 3A artı 9 çarpı 6 eklemiş olacaksınız. İsterseniz tek tek sayıp da buradaki 54'e ulaşabilirsiniz. Aynı şeyi güney için de düşünelim. 5'in katı ve ardışık olacaksa, tek olacaksa o zaman sürekli tek sayılar gelecek. Yani K'ya 1 verdiğinizde, 3 verdiğinizde ve 5 verdiğinizi düşünürseniz burası 5 olacaksa burası 15 olacak, burası da 25 olacak şeklinde sürekli tek numaralar gelecek ve 5'in katı olacak. Burada sağdan sola doğru numaralar veriliyor. O zaman buradaki ifadeye 5B dersek 1 numaralı direğe 1, 2, burası 8, 9 ve 10 numaralı direkler olacak. Burası 5B iken burası ne olması lazım? 5B artı kaçar kaçar artıyor bakın. Burada da her iki direk arasında 10 birimlik bir mesafe var gibi düşünün numara olarak. O zaman buranın artı 10 olması lazım. Bir sonraki direği yazmak isterseniz 3 numaralı direk için burasının 5B artı 10 daha ekleyin 20 olması lazım. İşte buradaki 10, 20, 30 bu artışları sizin bir algoritmaya çevirmeniz lazım ki tek tek saymayalım. Burada 5B artı 10 var bakın. 10'u elde etmek için ve 20'yi elde etmek için şu 3 ve 2 numaralı direk numaraları nasıl kullanabiliriz? Şimdi buradaki 2'den direkt 5 ile çarparsanız 2'yi 10 elde edersiniz. Ama buradaki 3'ü 5 ile çarparsanız 10 çıkmıyor.
Ama buranın 2 katının 2 eksiğini de düşünseniz yine 10 oluyor. Çünkü 2 katının 2 eksiği yine 2 oluyor. Buranın 2 katının 2 eksiği 4 oluyor. 4 kere 5'ten 20. O zaman buradaki direkleri elde etmek için direk numarasının 2 katın 2 eksiğini 5 ile çarpıp ekliyoruz. 2 katın 2 eksiği buranın yine 2'dir. 2 çarpı 5 eklemiş oluyorsunuz. Buradaki direk numarası için 2 katın 2 eksiği 4'tür. 4 çarpı 5 eklemiş oluyorsunuz. Bu durumda o 20'ye bu şekilde ulaşırsınız. Bu şekilde devam ettiğinizde 8 numaralı direk için 5B artı 2 katın 2 eksiği 14, 14 çarpı 5 eklemiş olacaksınız. B'yi, A'yı, D'yi ve C'yi bulmuş olduk. A eksi B ifadesi eksi 21 olarak verilmişti. A dediğimiz 3A artı 6 idi. Eksi B'yi çıkarırsanız eksi 5B eksi 70. Bunun sonucu eksi 21'e eşitmiş. Düzenleyelim burayı. 3A eksi 5B eksi 64 eşittir eksi 21 oldu. Yani 3A eksi 5B ifadesi eksi 64'ü gönderirseniz 43'e eşit olur. Burayı bulmuş olduk. Şimdi C eksi D sorulmuş oluyor bize. C dediğimiz ifade neydi? 5B artı 10'du. Eksi D dediğimiz ifade 3A artı, şöyle paranteze alalım, 9 kere 6 54. Düzenlerseniz burayı 5B artı 10 eksi 3A eksi 54. Son durumda burası 5B eksi 3A olur. Bir de eksi 44 bulunur. Biz az önce 3A eksi 5B'yi 43 bulduk. Bu durumda 5B eksi 3A ifadesine buranın ters işaretlisi olan eksi 43 diyebiliriz. O zaman eksi 43 ve eksi 44'ün de eksi 87 olduğunu söyleyebilirsiniz. Bu durumda C eksi D'nin eksi 87 olduğunu bulmuş olursunuz. Bu şekilde çözerseniz sonuca daha rahat ulaşmış olursunuz. Tabi sayılar az olduğu için yine ekleyerek de gidebilirsiniz. Ama uzun sayılar, yani 50-60 tane direğin bu şekilde yan yana verildiğini düşünün. O zaman bunları eklemek biraz zaman alır. Ardışık sayılarda genelde bu şekilde numaralarla ilişkilendirip ne kadar arttığını bulursanız bundan sonraki sayılara rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Umarım açıklayıcı olmuştur. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.